Yes yes yo. Simple al ve kes. Rap bu nefesim. Dene bir sonda ses. Şamatayı kessin. Norm Ender yes.
O mu?
Bu da ilk albüm. Geldim 2010. Sessizliğe son. 300 500 kroyu delirtir. Baksana bu ritim ölüyü diriltir.
Of iyi yapıyor.
Avrupa'dan ithal her şey hadise. İste gülüm burada bol Beyoncé.
Hay.
Bebekte 3-5 turunda şeytan.
Aman.
Diyor bitirek yap yaza denk gelsin.
Atın kanka, Furkan'a atın kanka.
Al telefonu al. Furkan Özberk ifşa.
Furkan'a atın kanka. Konfigüm var, al oynamayı bilmiyorum.
Da bir gaza gelsin.
Oynamayı bilmiyorsun kanka.
Dikiş sen de döktür iyice. Hesapta bizden bu çok zekice.
Öyle mi? Tamam. Tamam. Annenin şehidini indireceğim yere şimdi, izle gör. Kayıtta izle.
Ya kimine bir cinnet geçirtir ki sorma dertli millet.
Bak izle kanka.
Dövize yüklenin dolar azdıkça. Ben de azıyorum ama yazdıkça.
Bak bak bak
Çek bir nefes hadi boşla vites.
Ne diyorlar?
İşte bu ortam sizi beşe katlar. Boşla bizi kes.
Mermat kanka.
Çek bu rap içinde patlar.
Bir el atsan kanka EPS'e bak. Allah için bak. Bir el at.
Sizi beşe katlar. Boşla bir ses hadi boşla kes yo. Dikkat et bu rap içinde patlar.
Kanka oyunu sil ya. Vallahi. Kanka CFG yapıyorsun, gelmişsin burada konuşuyorsun. Rezilsin vallahi.
Bir söz lan, bu nasıl bir şarkı? Biz bunu hak ediyoruz. Magazin oynayın size paranızda. Boş insan ordusu müzik piyasanız. Bir numara yoktu ki bir numaranızda. Bak bu satırlar adım gibi gerçek. Dinleme beni ya da ağzını açma. Neden yazıyorum ki?